Yoğun yağış ve fırtına ile geçen kış günlerinin ardından bahar yüzünü insanlara ve doğaya göstermeye başlarken, güneyden gelen göçmen kuşlar ülkemiz üzerinden geçerek değişik kıtalarda yer alan yeni yaşam alanlarına doğru kanat çırpmaya başladı. Türkiye üzerinden geçen kuş türleri arasında dört yüz bine yakın leylek, iki yüz bine yakın yırtıcı kuş ve yüz binlerce diğer ötücü kuşların yer aldığı ornitologlar ve kuş gözlemcileri tarafından dile getirilmektedir. Süzülerek kanat açan bu kuşlar karalar üzerinden göç ederken diğer kuşlar ise yaşam alanlarına bağlı kalmadan farklı yerlerden yeni yaşam yerlerine göç ediyorlar. Süzülen kuşlar için göç dönemleri ilkbaharda başlar. Sonbaharda tekrar geldikleri yöne doğru, yani sıcak bölgelere doğru yeniden göç ederek devam eder. Yüreğimizin heyecandan ve meraktan kıpır kıpır olduğu bu günlerde toprağın nefes alması, dökülen yaprakların yeniden dallarda hayat bulması, yeni doğan tomurcukların çiçeklerle renklenmesi, koyu otların yerini yeşil çimlere bırakması, nemli ve serin hava ile doğanın canlanması bizlere her zaman bir yaşama sevinci veriyor. Birçoğumuzun aklına ise geçmiş yaşanmışlıklar ve baharlar gelir. Birçoğumuz geçmişte kalanlara hüzünle dalar.
Deli dolu heyecanlarımızı her bahar yüreğimizde bir kez daha hissederiz. Çünkü bahar demek gençlik demektir. Bahar demek heyecan demektir. Bahar demek kanın vücutta deli dolu akması demektir. Şehrin karabasan gibi üzerine çekmiş buğulu ortamından, demir yığınının çileli trafiğinden, üzerimize üzerimize gelen birbirine sıkışmış binalardan, iş hayatının vermiş olduğu monotonlukta rengarenk ovalara, ormanlara, dağlara, sulak alanlara atıyoruz kendimizi. Ve doğa kendini mucizevi bir şekilde yeniden yeniliyor. İnsanoğlunun heyecanıyla birlikte bitkiler, sürüngenler, yaban hayatı ve özgürce kırpılan sevimli renkli kanatlar bir kez daha hayat buluyor. İşte bu sevimli kanatlardan biri var ki, yaz kış ülkemizi mesken tutan sirk cambazı. Mavi baştan kara. Renginden dolayı kolaylıkla tanıyabileceğimiz bir kuş türü. Kafa üstü mavi, gagaları siyah, göğüs bölgesi sarı ve yüzünde çizgisel maskesi bulunuyor.
Sarı renklerini yediği tırtıllardan aldıkları karoten ile ilişkilendiriliyor. Ağırlığı yaklaşık olarak on bir gramdır. Boyutları ise on iki santim civarında olup oldukça küçüktür ve ülkemizde sıklıkla görülebilen bir türdür. Çam ormanları ile kaplı alanları ve meşe ağaçlarını çok severler. Şehirden uzak, sessiz, müstakil ev bahçelerinde de görebilirsiniz. Akdeniz ve Batı Hazar iklimini tercih eden bu kuşlar yetenekleriyle çok ünlüdür. Tünedikleri veya beslenmek için tutundukları dallarda uzun süre sirk cambazı gibi ters biçimde asılı kalabilirler. Bu da yer çekimini ve diğer avcılara karşı fazlasıyla cesur ve yetenekli olduklarını gösterir. Besin maddelerini örümcekler ve böcekler oluşturur. Fakat üreme dönemi dışında ağaç filizleri ve bitki tohumları ile de beslenirler. En büyük rakipleri büyük baştankara türüdür. En önemli avcıları ise atmaca ve kedilerdir. İşte sirk cambazı, mavi baştankara.